Kullanmak istemiyorum adamı yiyeceğim diye ama. Hey!
Tabii tabii. Ben öldüm galiba. Aynen. Alistar'ın ultisi de yok.
Şey değil mi? Çok böyle t- şey vurdum değil mi? Piç Twitch'ler olur ya böyle. Aptal Twitch'ler böyle on beş I Q'su falan olur.
Atmayayım. Ya bir yardım. Oha!
Birileri yine öldü bizim takımdan. Ben bunu çalabilirim belki ya. Aa! Aha çaldım, vallahi çaldım. Çalabilirim belki diye çalarım zaten yani. Çalamama ihtimalim düşük de. Cana ultisi iteledi bu arada. Cana ultisi aldırtmıyordu az kalsın bana.
Ki çok gelirlerse oynarız.
Hmm. Girmeseydin keşke. No flash değil. Telefon flash yok.
Bir tane vurayım. Ziggs'te flash attı. Ziggs'in de flash yok. Onu da kesersiniz.
Tamam ya, iyi oldum.
Bravo, bravo.
<laughs> Abi ama yani gideyim dive'a bakın Allah için kimse... Lan bu oyun böyle mi oynanacak ya? Bard aşağı gitmedi lan.
Fiddle'a dikkat arkadaşlar.
Gördü seni ya. Onun. Abi nereden? Of. Tahmin mi etti, gördü mü? Yoksa biliyor muydu? Yok etti adam. Of! Nefret ediyorum Fiddle'dan.